Her şey plansız ilerlediğinde kendimi kaybolmuş gibi hissediyorum. Bu sabah da öyle hissettim. Sonra dedim ki neden solodate ilan etmiyorum? Aslında ben bunu üniversiteden beri çok yapardım. Tek başıma yemek yemeye gider, kahve içer, kitap okur ya da sinemaya giderdim. Hiçbir zaman bunun bir zayıflık olduğunu düşünmedim. Aksine kendime değer vermek gibi gelirdi. Hazırlandım, çıktım evden, bir yere oturdum, kahvemi söyledim. Bu sırada tabletimde planlarımı da yazıyorum. Kafamı toparlıyorum. Çünkü plan yapmak bana hep iyi geliyor. Ne yapmak istediğimi görmek, kafamda ne varsa kağıda dökmek. Her şey biraz daha yerli yerine oturuyor. Kahvaltımı yaparken genelde YouTube'da sevdiğim videoları açıp izlemeyi çok severim. Hem keyifli oluyor hem de küçük bir rutin gibi benim için. Yurt dışında yaşıyorum, bazen çok yalnız hissediyorum ama böyle anlar bana hatırlatıyor ki kendi enerjimi toplamak, modumu yükseltmek ve günümü yönetmek tamamen benim elimde. Bu arada burada sokak hayvanları için yemediğim şeyleri ayırıyorum ve paket yaptırıyorum. Bunu mümkün olan her mekanda yapıyorum çünkü çöpe gitmesindense bir hayvanın doyması benim için çok önemli. Küçük bir kahve, biraz sessizlik ve kendi planları. Ben bunu yıllardır yapıyorum ve inanın bana, bazen tek başına küçük bir kahvaltı ya da bir yürüyüş insanın kendini bulduğu anlar oluyor. Bence hepimiz ara sıra böyle solo date'ler yapmalıyız. Hem kendimizi tanımak hem de biraz olgunlaşmak.